Tabii ki. Mücevher Alışveriş Festivali İstanbul Lütfi Kırdar Kongre Sarayı'nda kapılarını açtı. Festivalde değeri üç milyon doları bulan mücevher setinden gümüş takılara kadar geniş bir yelpazede ürün çeşitliliğini bulabilmek mümkün.
İstanbul'un ilk mücevher festivali Lütfi Kırdar Uluslararası Kongre ve Sergi Sarayı'nda başladı. yetmiş firmanın katıldığı festivalde müşterilere pırlantadan gümüşe kadar pek çok alternatif sunuluyor. Festivaldeki dikkat çeken tasarımların başındaysa üç milyon dolarlık pırlanta seti geliyor.
Gördüğünüz set Miranda Kerr için özel olarak tasarlandı. Antalya'da özel bir organizasyonda e, bu setle birlikte yürüdü. E, ayrıca iki bin on dört yılına özel içerisinde iki bin on dört adet mükemmel kesimli pırlanta bulunuyor. Aslında değerini de bundan alıyor.
Doğal taşlardan yapılan takılar da festivalde öne çıkıyor.
E, Morganite taşı. Morganite taşı pembe, şöyle e, astım hastalarında e, kullanılıyor. Ve hücreleri yenileyici özelliğine sahip olduğu için de kadınların genç kalmasını <laughs> sağlıyor. Amatist taşı var. Amatist taşı da pırlantalarda çok kullanılan bir taştır. O da enerji veren bir taştır. Aynı zamanda ay taşı. E, ay taşının özelliği e, hamilelerde çok iyi geldiği söylenilir. Hem hamile çocuk, bebek için ve kendisi için kadınların iyidir.
Mücevher Alışveriş Festivali'nin giriş ücretlerinden elde edilecek gelirin yarısı Minik Kalplerle El Ele Derneği'ne bağışlanacak.